Merhaba arkadaşlar. Balonlarda yazılı adları bulmacada sağdan sola bulup bu örnekteki gibi balonlarla aynı renge boyayalım. İnal ile başlayalım. İnal'ı ilk önce okumamız gerekiyor. İ, nal, İ, nal. Şimdi bulmacada bulalım. İnal. Arkadaşlar İnal burada. Boyayalım. Arkadaşlar İnal'ı bulduk. Şimdi sıra Ali'de. Ali. Ali. Şimdi onu buradaki harflerde bulalım. Ali. Ali'yi bulduk. A. Li. Boyayalım. Şimdi La, Le. La, Le kelimesini bur- buradaki harflerle bulalım. Lale. Lale burada. Lale. Şimdi onu boyayalım. Mavi renge boyayacağız. Kelimemizi boyadık. Şimdi sıra Nil. Nil. Nil'i buradaki harflerle bulacağız. Nil. Nil burada. Onu pembe rengine boyayalım. Çünkü balon pembe. Şimdi sıra mor balonumuzdaki kelimeye geldi. Balonumuzda na il yazıyor. Nail'i buradan bulacağız ve mora boyayacağız. Nail burada. Nail'i mora boyayacağız. Şimdi kelimelerimizi okuyalım. E, la, e, la, ela.
Ni, l, ni, l, Nil. Na, il, na, il, nail. A, li, a, li, Ali. İ, nal, i, nal, İnal. La, le, la, le, Lale. Arkadaşlar şimdi görselleri verilen varlıkların adlarını örnekteki gibi bulmacaya yazacağız. Birincisi atlet. Atleti buraya yazmışlar. Atlet. İkincisi nal. Nal. Nalı ikiye yazacağız. Nal. Şimdi üçüncüsü. Üçüncüsü tel. Tel. Teli üçe yazacağız. Şimdi dördüncüsü lale. Lale. Lale'yi dörde yazacağız. <clears throat> Beşe geldik. Be- beşte bir aile var. Aileyi beşe yazacağız. A, I, L. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.